Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün turlayacağız. Boş, hiçbir şey yapmayacağız. Sadece dolanacağız. Yavuz'dan GoPro'yu çaldım. Ödünç aldım. <clears throat> Öyle bakalım ne çıkacak ortaya. O hava buz gibiydi, bakalım güneş açmış. Şimdi. Allah. İyi iyi, idare eder. Lastiklerin havası inmiş. Burada bakmak lazım. Aha. Kapı kapı kapı. Kolay gelsin. Pedallayıp yavaşlıyorum. Çok komik. <laughs> Uçacağım lan birazdan. Burası çok tehlikeli. Şimdi sizi yolun bir tarafından öbür tarafına atladım. İlk yere götüreceğim. Dediklerim kesin duyulmuyor. Altyazı falan eklerim artık olmadı. Şu arabaların geldiği yerin ortasında bir kaldırım atlamıştım. İlk atladığımda çok iyi gelmişti. Bakalım. Kamerada nasıl görünüyor hiç bilmiyorum ama yapması havalı yani. Böyle giderken hop. Arkamızdan araba geliyor.
Bayağı keyifli. Rüzgar işi bayağı tatsız. Şu an az önce mesela aşağı giderken karşıdan esiyordu. Şimdi yukarı gidiyorum, yine karşıdan esiyor. Oğlum bu ne lan? Arabalara bak. Abi bisikletinde fren yok. Nasıl duruyorsun? İşte böyle. Dünyanın en kaliteli freni. Saint'ten iyi tutuyor. Ve Kurtköy Skate Park'a geldik. Arkadaşlar. Hop. Half cab atamıyorum lan. Neyse devam. Çekiyor mu? Çekiyor. Metro bu. Aa ben kulaklığımı unuttum lan. Neyi unuttum diyorum. Devam. Yerde olduğu için kesildi. Az önce düzde tail whip attım tam kesildiği anda. O yüzden görünmedi. Yapacak bir şey yok. Bir daha artık ne zaman denk gelirse. Burada benzinci nerede vardı ya? Aşağıda var. Neyse. Lastik işi galiba yalan oldu. Ya da neyse bakacağız. Önümüze gelene bin tekme.
Evet. Yolculuğun en zor kısmını geride bıraktık. Zor olmasının nedeni de yani yol falan değil. İnsanlar bir anda önünüze atlıyor. Kapı mapı açıyorlar. Sıkıntı yani. Evet arkadaşlar. Yolculuğumuzun sonuna yaklaştık. Şurada hemen Sabiha Gökçen Havalimanı var. Oradan binip Amerika'ya gidiyoruz bir dahaki videoda falan dermişim. Keşke. Amerika'ya daha belli değil ne zaman gideceğimiz. Hala. Evet arkadaşlar, benzin almaya geldik. Burada videoyu sonlandıracağım. Nerede lan bu? Heh. GoPro'nun yeri yine doldu. Kaydetmeyi bıraktı. Ee, böyle videolar görmek istiyorsanız aşağıya yazmayı unutmayın. Beğenip abone olmayı da unutmayın. Beğenmediyseniz beğenmeyebilirsiniz. Onu da unutmayın. Önemli. Beğenmediyseniz bir daha böyle bir şey yapmam yani mesela. Şimdi bisiklete hava basacağız. Kaç P S I basıyorum diye merak ediyorsanız elli beş. Şimdi kapatıyorum videoyu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.